Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bu cumaki videomuzda sizlerle İngilizce'de günlük hayatta çok kullanılan 13 tane deyimden bahsedip bu deyimlerle ilgili bolca örnek vereceğiz. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Şimdi yanda da gördüğünüz gibi bugün ilk deyimimiz sallantıda anlamına gelen on the rocks deyimi olacak. Eğer belki biliyorsanız rock zaten taş demek, kaya demek. Böyle bu şekilde taşların üstünde sallantıda gibi aklımızda tutabileceğimiz deyime bu şekilde gördüğünüz gibi on the rocks deniyor. Şimdi pekiştirmek için hemen örneğimize bakalım. Our relationship is on the rocks recently. Yani ilişkimiz son zamanlarda sallantıda. I don't know how to fix a relationship that is on the rocks. Böyle sallantıda olan bir ilişkiyi nasıl kurtaracağımı bilmiyorum. Şimdi ikinci deyimimiz yine Amerika'da çok kullanılan, Türkçe'ye nasıl çevireceğimi bilemediğim fakat tam olarak çevirecek olursak da birisini otobüsün altına atmak anlamına gelen throw someone under the bus deyimi. Şimdi elbette vereceğimiz örneklerden birazdan bu deyimin anlamını daha iyi anlayacaksınız. Ama özet geçmemiz gerekirse birini otobüsün altına atmaktan kastettiğimiz şey, yani bunu ben yapmadım ki o yaptı gibisinden suçu birinin üstüne atmak ya da işte kendini kurtarmak için birinin açığını ortaya çıkarmak anlamına gelen bir deyim oluyor. Örnek cümlelerimize geçmeden önce ise size bir şey daha not etmek istiyorum. Burada ne dedik? Throw kelimesi atmak dedik, değil mi? Bu düzensiz bir fiil olduğu için bu geçmiş zamanda değişen bir fiil oluyor. Şimdi size onları da şuraya ekledim görmeniz için. Eğer geniş zamanda atmak diyorsak throw diyoruz. Ama geçmiş zamanda atmaktan bahsediyorsak threw ya da bunu thrown şeklinde söylüyoruz. Şimdi isterseniz hemen örneklerimize geçelim. She told my manager about my mistake. She always throws me under the bus. Yani patronuma benim hatamı söyledi. O hep böyle otobüsün altına atıyor beni gibisinden çevirebileceğimiz bir şey oluyor. Yani ne oluyor? Kız gelmiş demiş ki bunu ben yapmadım bu hatayı, o yaptı diyor ve onu gördüğünüz gibi suçu üstüne atıyor. Bu cümleyi bir de geçmiş zamanda görmeniz için de size aynısını yazdım. She told my manager about my mistake. She threw me under the bus. Yani patronuma hatamı söyledi. O beni otobüsün altına attı. Lütfen şu deyimin nasıl çevrildiğini bilen varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim bu arada. Şimdi üçüncü cümlemize bakalım. Diyelim A kişisi diyor ki I didn't do it, he did it. Bunu ben yapmadım ki, o yaptı. O diğer kişi de cevap olarak diyor ki Why do you always throw me under the bus? Niye her zaman bu şekilde beni otobüsün altına atıyorsun?
Şimdi bu fiilin üçüncü hali olan düzensiz kullanımını görmeniz için son bir örnek daha yazdım. Ne demiştik daha önceki videolarımızda? Get ve fiilin üçüncü halini kullanırsak atılmak, yapılmak anlamında edilgen bir anlama geliyor. Ne demişiz bu cümlemizde? Şimdi ona bakalım. It is never fun to get thrown under the bus at work. Yani işte bu şekilde insanların sizi ispiyonlaması hiç iyi bir şey değildir. Throw under the bus derken otobüsün altına atmak, get thrown under the bus derken de otobüsün altına atılmak anlamına gelen bir cümle oluyor. Şimdi ise geldik üçüncü deyimimize. Bu deyim benim çok sevdiğim fakat bunun gerçeği yapılınca günlük hayatta hiç hoşlanmadığım bir durum. Nickel and dime dediğimiz şey kısacası 3 kuruşun hesabını yapmak olarak çevirebileceğimiz bir deyim oluyor. Şimdi bu cümleyle ilgili örneğimize geçmeden önce size kısaca bir şeyi açıklamak istiyorum. Daha önce parayla ilgili yaptığım videoyu izlediniz mi bilmiyorum ama biz Türkçe'de kuruş diyoruz ya, Amerikalılar da 5 sente nickel, 10 sente de dime diyorlar burada gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu deyim de oradan geliyor. Hani 5 kuruşun 10 kuruşun hesabını yapmak gibi. Şimdi isterseniz hemen örneğimize bakalım. I am not a fan of nickel and diming to split everything down the middle. Yani böyle her şeyi ortadan bölüşüp, her şeyi ortadan ayırıp hesabı vesaire 3-5 kuruşun hesabını yapmayı ben çok sevmiyorum anlamına gelen bir deyim oluyor, cümle oluyor. Deyimimiz gördüğünüz gibi nickel and dime olmasına rağmen burada ing takısı eklediğimizde nickel and diming oluyor. Şimdi geldik bir sonraki deyimimiz olan add fuel to the fire, yani yangına körükle gitmek, ateşe benzin eklemek olarak çevireceğimiz deyime. Burada gördüğünüz gibi add eklemek anlamına gelirken fuel dediğimiz şey de benzin anlamına geliyor. Şimdi isterseniz hemen örneğimize bakalım. I had so much to say, but I didn't want to add fuel to the fire. Aslında söyleyecek çok şeyim vardı ama şimdi arayı kızıştırmak, ortalığı karıştırmak istemedim. Hani o yüzden bir şey söylemedim, çenemi tuttum anlamında bir cümle oluyor. You are just adding fuel to the fire. Just keep your mouth shut. Bu yaptığın şey ortalığı kızıştırmak, yangına körükle gitmek, şu çeneni kapalı tut anlamında bir cümle oluyor. Şimdi ise geldik yine benim favori deyimlerimden biri olan To have a big mouth deyimine. Big mouth ne demek? Büyük ağız demek. Tahmin edebileceğiniz gibi bu da ne? Sır tutamayan, onun şeyini bunu anlatan, bunun şeyini onu anlatan kişilere verilen, onlar için kullanılan bir deyim oluyor. Şimdi isterseniz hemen pekiştirmek için örneklerimize geçelim. I never tell her anything. She has a big mouth. Ben ona hiçbir zaman hiçbir şey söylemiyorum çünkü o sır tutamıyor. Şimdi ben bunu ona anlatsam gidecek ona bunu anlatacak anlamına gelen bir cümle oluyor. İkinci cümlemiz ise şu şekilde olacak. Bob has a big mouth. Bob sır tutamayan bir kişi, büyük ağızlı bir kişi. He told Jason what I was getting him for his birthday. Jason'a doğum günü için ona ne alacağımı gitti hemen yetiştirdi, söyledi anlamında bir cümle oluyor. Şimdi he, she, it'te have fiili biliyorsunuz has şeklinde değişiyor. Bir de bunu have olarak nasıl kullanırız görmeniz için son ve üçüncü bir cümle yazdım. What makes you think that I have a big mouth? I didn't say anything to anyone. Sen benim sır tutamayan, büyük ağızlı bir kişi olduğumu nereden çıkardın? Ben hiç kimseye hiçbir şey söylemedim ki anlamına gelen bir cümle oluyor. Şimdi geldik yine günlük hayatta çok duyacağınız denemek anlamına gelen take a crack at it deyimine. Şimdi bu açıkçası neden bu şekilde kullanılan bir deyim ben de bilmiyorum ama günlük hayatta çok çok duyacağınız için ezberlerseniz sizin için iyi olur. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. Do you want me to take a crack at it? Diyelim karşınızdaki kişi bir şey yapıyor ama beceremiyor. Do you want me to take a crack at it diye ona sorduğunuzda ben bir deneyeyim mi anlamında bir cümle oluyor. İkinci ve son cümlemiz de şöyle olacak. I am not sure how to do this, but let me take a crack at it. Yani bunu nasıl yapacağımdan ben de emin değilim ama hani bir deneyeyim. Diyelim işte mutfakta bulaşık makinesi bozulmuş, onu tamir etmek söz konusu. I am not sure how to do this. Yani nasıl yapacağımı bilmiyorum ama let me take a crack at it. Bir deneyeyim bakalım bulaşık makinesini tamir etmeyi gibisinden bir şey oluyor. Şimdi geldik çok dramatik bir deyimimiz olan gözü çıkana kadar ağlamak, yani to cry your eyes out. Bu da zaten ezberlemenizin kolay olacağı bir deyimdir diye umuyorum. Zaten çok açık. Cry, ağlamak, eyes out, gözleri dışarı çıkana kadar ağlamak anlamına gelen bir deyim oluyor. Örneğimize geçmeden önce yalnız size ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bilmeyenler için ağlamak anlamına gelen cry fiili düzensiz bir fiil olduğu için geçmiş zamanda şurada gördüğünüz gibi cried şekline dönüşüyor. Şimdi hemen örneğimize bakalım. I cried my eyes out when we broke up. Ayrıldığımızda gözüm çıkana kadar ağladım. Bildiğiniz gibi break up ayrılmak anlamına geliyor. Bu geçmiş zamanda da broke up oluyor.
Şimdi hemen diğer cümlemize bakalım. Stop crying your eyes out. He is not worth it. Gözün çıkana kadar ağlamayı kes. Ona değmez. Burada gördüğünüz gibi he is not worth it dediğimiz şey de birinin bir şeye değmeyeceği anlamına gelen cümle oluyor. Şimdi üçüncü ve son örneğimize bakalım. I always cry my eyes out when I get bad grades in school. Okulda kötü notlar aldığımda hep gözüm çıkana kadar ağlıyorum. Bu cümleyi de uydurup size ben yazdım. Umarım böyle bir şey yapmıyorsunuzdur. Şimdi ise geldik iş hayatının en büyük yalanlarından olan kendimi iyi hissetmiyorum kalıbını Amerika'da nasıl söylediğimize. Buna İngilizce'de to feel under the weather, yani kendimi iyi hissetmiyorum şeklinde söylüyoruz. Şimdi isterseniz hemen bunlarla ilgili örnek cümle verelim. I feel under the weather today dediğinizde bugün kendimi iyi hissetmiyorum demiş oluyorsunuz. Bunu mesela iş hayatı bağlamında nasıl söyleriz? Hemen ona bakalım. I will take a sick day today. I feel a little under the weather. Bugün hasta günümü kullanacağım, iznimi kullanacağım çünkü kendimi iyi hissetmiyorum anlamında bir cümle oluyor. Eğer böyle kokoş kokoş deyimler kullanmak istemezseniz bu cümleyi aynı şekilde I don't feel well today, kendimi iyi hissetmiyorum olarak da söyleyebilirsiniz. Şimdi geldik yine Amerika'da çok kullanılan to dodge the bullet, yani merminin sıyırıp geçirmesi gibi çevirebileceğimiz deyime. Dodge böyle sıyırmak anlamına gelirken bullet dediğimiz şey de mermi anlamına geliyor. Yani bu deyim anlayabileceğiniz gibi kötü bir olayın sizi sıyırıp geçmesi, bunu ucuz atlatmanız şeklinde kullanılan bir deyim oluyor. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. I just learned that my ex was a drug addict. Eski erkek arkadaşımın bir kötü madde bağımlısı olduğunu öğrendim. I really dodged the bullet on that. Yani gerçekten ucuz atlattım anlamına gelen bir cümle oluyor. Yani ne demek bu? Biz ayrıldık, ayrıldıktan sonra ben bu insanın madde bağımlısı olduğunu öğrendim. Allah'tan ayrılmışız, ucuz atlattık anlamında bir cümle oluyor. Şimdi hemen ikinci cümlemize bakalım. I was there one hour before the tornado. I dodged the bullet. Yani tornado gelmeden önce, bu fırtına gelmeden önce bir saat önce oradaydım. Şimdi olsam ona denk gelecektim ama o zaman ayrılmıştım. Yani ucuz atlattım anlamında bir cümle oluyor. Şimdi hemen üçüncü ve son örneğimize bakalım. We almost bought this house that the earthquake destroyed. Depremin yerle bir ettiği evi neredeyse alıyorduk, satın alıyorduk. Diyelim bir ev alacaktınız. Tam almadan, parasını yatırmadan önce deprem oluyor, ev yerle bir oluyor. Talk about dodging a bullet. Yani işte ucuz atlatmak diye buna denir. Nasıl ucuz atlattık görüyor musunuz gibisinden çevirebileceğimiz bir cümle oluyor.
Şimdi bu mermiyi sıyırmak anlamına gelen dodge the bullet deyiminin dışında bir de mermiyi ısırmak anlamına gelen bite the bullet deyimi var. Bite the bullet denen şey ise zor bir karar vermek anlamına gelen bir deyim oluyor. Şimdi anlamanız için hemen örneklerimize bakalım. Last night I bit the bullet and broke up with my girlfriend. Dün sonunda bu zor kararı verdim ve kız arkadaşımdan ayrıldım demiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi ısırmak anlamına gelen bite fiili geçmiş zamanda bit olarak değişiyor. Şimdi hemen ikinci örneğimize bakalım. I need to bite the bullet and tell her the truth. Şimdi diyelim birine yalan söylediniz. Artık ona doğruyu söylemeye karar verdiniz. Kesinlikle kararlısınız. I need to bite the bullet and tell her the truth dediğinizde yani artık ona doğruyu söylemeliyim şeklinde bir cümle oluyor. Şimdi bununla daha iyi anlayacağınızı umdum. Üçüncü örneğimize bakalım. I finally bit the bullet and joined that online dating app. Sonunda şu zor kararı verip uzun zamandır üstünde düşündüğüm şu online dating app'ine katıldım anlamında bir cümle oluyor. Şimdi geldik benim çok sevdiğim deyimlerden biri olan ve çok kullanılan a blessing in disguise kalıbına. A blessing in disguise tam olarak şerdeki hayır olarak çevirebileceğimiz bir deyim oluyor. Zaten blessing böyle hayırlı şeyler gibi anlama gelirken disguise da gizli şekilde anlamına geliyor. Yani görünmez bir şekilde size gelen hayırlı bir şey. Şimdi hemen yine örneklerimize bakalım. Şimdi diyelim bir işiniz vardı, kovuldunuz ve çok üzüldünüz. Ama 2 ay sonra hayalinizdeki işten teklif aldınız. Ne diyebilirsiniz? Losing my job turned out to be a blessing in disguise for me. Yani işimi kaybetmek aslında zamanında kötü gibi görünmüş olsa da şimdi baktığımda benim hayrıma olan bir şeydi. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Diyelim bir uçağa binecektiniz, uçağı kaçırdınız, çok üzüldünüz ama uçak 15 dakika sonra kaza yaptı ve herkes öldü. Yani maazallah. Ne diyebilirsiniz? Missing that plane was a blessing in disguise for us. Yani o uçağı kaçırmak aslında bizim için hayırlı bir şey oldu. Yani o zaman kötü gibi görünmüştü, üzülmüştük uçağı kaçırdığımız diye. Ama bak ne oldu? Hayatınız kurtuldu. A blessing in disguise. Kötü gibi görünen şey aslında sizin hayrınıza oluyor.
Az önce öğrendiğimiz a blessing in disguise deyimini diğer bir şekilde söyleme yöntemi de Türkçedeki gibi her şerde bir hayır vardır anlamına gelen silver lining deyimi oluyor. Bu da daha çok there is a silver lining to everything, her şerde bir hayır vardır şeklinde söyleniyor. There is a silver lining to everything'e ek olarak bu deyim bir de aynı şekilde every cloud has a silver lining şeklinde de söyleniyor ve yine aynı anlama geliyor. Şimdi isterseniz hemen örneklerimize bakalım. After having a heart attack, my dad quit smoking. I guess there is a silver lining to everything. Kalp krizi geçirdikten sonra babam sigarayı bıraktı. Sanırım her şerde bir hayır var. İkinci cümlemiz şu şekilde olacak. If there is a silver lining to losing my job, it is that I will now be able to sleep more. Yani işimi kaybetmemdeki hayır benim için şu anda daha çok uyuyabiliyorum sabahları anlamına gelen bir cümle oluyor. Şimdi bu cümle biraz karışık olduğu için hemen geçmek istemiyorum. Şurada tutacağım. İsterseniz bunu bir daha okuyun ki iyice pekişsin. Üçüncü ve son cümlemiz de şu şekilde olacak. There could be a silver lining to getting fired. You might find a job you actually like. Yani işini kaybetmende bir hayır olabilir. Belki de gerçekten sevdiğin bir işi bulacaksın. Şimdi ise geliyoruz son deyimimiz olan call it a night deyimine. Bu da yine Amerika'da çok kullanılan, hani artık kalkalım, gidelim, gecenin sonu geldi gibisinden çevirebileceğimiz bir deyim oluyor. Yine pekiştirmek için size bir sürü örnekler veriyorum. İsterseniz onlara bakalım. I am getting tired. Let's call it a night. Diyelim yemeğe çıktınız, gece saat 11 oldu. Artık hani geç oldu, kalkalım, gecenin sonu, gidelim gibisinden bir cümle oluyor. Şimdi diyelim oturuyorsunuz birileriyle ama eve gitmek istiyorsunuz. Artık uykunuz geldi, geceyi bitirmek istiyorsunuz. I am going to call it a night. See you tomorrow morning. Yani ben artık bu geceyi bitiriyorum, gidiyorum, kalkıyorum, yarın görüşürüz demek oluyor. Yine çok duyacağınız bir kalıp olduğu için şu üçüncü cümlemizi yazdım. It is getting late. Should we call it a night? Geç oldu artık. Hani bu geceyi sonlandıralım mı, bitirelim mi, kalkalım mı anlamında bir cümle oluyor. Şimdi videomuzu bitirmeden önce buraya kadar öğrendiklerimizin son kez bir tekrarını yapmak istiyorum. İsterseniz onlara bakalım tek tek. Şimdi ne dedik? On the rocks, sallantıda. Throw someone under the bus, birinin açığını ortaya çıkarmak, suçu birinin üzerine atmak, birini otobüsün altına atmak.
Nickel and dime, 3'ün 5'in hesabını yapmak. Add fuel to the fire, ortalığı kızıştırmak, yangına körükle gitmek. To have a big mouth, ağzında sır tutamamak. To take a crack at it, bir şeyi denemeye çalışmak, denemek. To cry your eyes out, gözü çıkana kadar ağlamak. To feel under the weather, kendini iyi hissetmemek, hasta hissetmek. To dodge the bullet, bir şeyi ucuz atlatmak. To bite the bullet, zor bir karar vermek. A blessing in disguise, şerdeki hayır. Silver lining yine aynı şekilde şerdeki hayır, her şerde bir hayır olması ve to call it a night dediğimiz şey de hadi kalkalım gidelim, geceyi sonlandıralım anlamına gelen deyimlerimiz oluyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle İngilizce'de, özellikle Amerikan İngilizcesinde çok kullanılan 13 tane günlük deyimden bahsedip örnek cümleler verdik. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Önümüzdeki cuma yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.